Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İftara doğru bir canlı yayına bağlanayım dedim. Biraz karışma kuşumuzu havalandıralım. Biraz da sizlerle sohbet edelim istedim. Şu an üst damdayım, yukarı damdayım. Az önce bir yağmur yağdı. Yerleri ıslattı. Hava da bir tık serinledi. Öylesine bir sohbet edelim. Karışma kuşumuzu izleyelim dedim. Evet arkadaşlar, yorumlarla birlikte hemen üzücü bir şeyler söyleyeyim. Üzücü derken 3 kuşumuzu kaybettik rüzgarlardan dolayı. Bir göğgümüş, bir kara keşbir, bir de göğalaca güllü. Seyip bırakmıştım. Sanırım çok aşırı rüzgar vardı. Büyük ihtimal korktuklarında kümesin arkasına filan çinkoya bazen çarpıyorlar, değiyorlar. Üç kuşumuzun da öyle olduğunu düşünüyorum. Üç kuşumuz da ne yazık ki yani sanırım ne derler, çarpınca içeriden bir darbe alıyor. Ciğerleri patlıyor galiba. Biri direkt öldü zaten. Yani ben gördüm. Müdahale edemeden daha 5 dakika sonra hemen kuşu gördük, öldü. Diğer ikisini aşağı indirmiştim. Bir iki gün aşağıda baktım. Neyi var neyi yok diye baktım. Kesinlikle hayvanlarda herhangi bir şey görükmüyordu. Ama artık çarptılar diye düşünüyorum yani. Yani vücutları taş gibi, böyle bir zayıflama, erime falan yok. Ama hayvanlar böyle gımıldayamıyorlar yani. Sanki çarpmanın etkisiyle kemikleri kırılmış gibi. Ben öyle düşündüm. Bilmiyorum. Az önce de ikisi birden de ölmüş. Üç ölüyle atlattık, kuşu seyip bırakıyorum. Ama bu bana ders oldu. Bu kümesi inşallah en kısa zamanda düşüreceğim. Artık kuşu da seyip bırakmıyorum.
Böyle 3 kuşumuz, ne yazık ki 3 kuşumuzu rüzgar dolayısıyla kaybettik. Öyle düşünüyorum. Rüzgar dolayısıyla düşünüyorum. Yani taş gibi sezondan beri, üçü de sezon başından beri hatasız karışma yapan hayvanlar. Ellediğimde de vücutları yani taş gibi, ne bir ağzında bir mantar belirtisi, ne bir popo tarafında E. coli salmonella belirtisi. Bir de bunlar yani 2 yaşlı, 3 yaşlı, 4 yaşlı kuşlar. Ne yazık ki arkadaşlar 3 kuşumuzu, 3 savaşçımızı kaybettik. İnşallah Allah, yani bizim hatamız yok ama Allah bizi yine de affetsin. Şimdi biraz sohbet edelim, biraz da kuşları yakından izleyelim. Karışma kümesinin de telli kapısını monte ettim. Telli kapıyla birlikte bunları da artık havalar ısınıyor yavaş yavaş. Kardeş sen niye kalkmadın gır baba? Arkadaşlar sohbet yazarsanız güvercin hakkında, ilaç hakkında cevaplamaya çalışırım. Ama işte biz de kuş öldürüyoruz mu? Biz de kuş öldürüyoruz. Kırmızı kuyruk güllülerde bir çift yavru vardı. Onların da yine biri dayak yiyerek öldü, ölmüş. Bugün dama çıktık, 3 ölüyle karşılaştık. Biri yavru, daha yumruk kadar yavru. Ne yapacağım? İnşallah bu tekli sistem yavru ölümlerini durduracak diye düşünüyorum. Çünkü büyümeden, ekeleşmeden, yani anne babası kovalamadan çıkarmayacağım kümesten. Dayak yiyerek yavru ölümü olmayacak inşallah. Amacım, düşüncem o şekilde, Allah nasip ederse. Yorumlardan biraz okuyayım. Berkay Temir, selamun aleyküm. Aleyküm selam Berkay Temir. Postacı Yasin Reis. Osmaniyeli, Trabzon'da ikamet eden Postacı Yasin Reis. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Maşallah, emeğine sağlık, bereketli olsun inşallah hocam. Teşekkür ederiz Yasin Reis. Allah razı olsun. Davre de Royal. Selamlar, aleyküm selam. Ali Cengiz, hocam orada da rüzgar var mı? Burada rüzgar vardı az önce, işte yağmur yağınca rüzgarı kesti. İnşallah yağmuru bizden size doğru gönderdik. Urfa'ya da yağar, bereketlendirir. Urfa çok rüzgarlı, evet. Yağmur yağarsa durur. Hasan Ateş, hocam bu yolu kaç tane gece karşılaştığınızı kuş tuttunuz? Bu yıl. Bu yıl kaç tane gece karışmasında kuş tuttunuz? Arkadaşlar yani 100 civarı diyeyim.
100 civarı kuş tuttuk. Ama net sayısını bilmiyorum yani. Abartmaya, üfürmeye de gerek yok. Bazı arkadaşlardan duyuyorum. 300 tuttuk, 500 tuttuk. Nasıl olacak bu iş yani? 300'ü 500'ü kimden tuttun? 10 kişi karıştık. 300-500 kuş tutman için herkesin bölüğünün çeyreğe kalması lazım. 1000 kuş karışı yok, 1500 kuş karışı yok. Nereden tuttum bu 300-500 kuşu? Öyle üfürme yok. Tahminim biz de 100 kuş kadar tuttuk. Yağmurla birlikte hava serinle de kuş iştahlanıyor biraz, yükselici. Yani yemli olsa, günde bir sefer yemliyoruz. Yemli olsa karışma da yapmam demeyecek. 3-5 tane tabii şepleyenler var. Şu anda onlar da bak tergedi. Kuş oynuyor yani. Evet, şuradan Volkan Şenel. Selamünaleyküm toprağım. Bunlar fiyat olarak nasıllar? Sakın orada uçurduğun bir servet galiba. Volkan Baba, bazen aslında aklım gidiyor geliyor. Yani bu kuşu da satayım mı diyorum. Bura şu an tahminim 120 tane. Bunun 90 tanesi karışmayı bir fiil tamamlayan kuşlarım. 30 tanesi de alt kuşu satmıştım. Onun kalan bu posta tarzları. Askeri posta tarzları. 120 tane. O 30 tane gece karışması görmedi ama yavrudan ben de hep şu an 1,5 yaşlı oldular. İnşallah onlar da kattık. Bu 120 kuşu da bazen kafam gidiyor geliyor yani. Bir kandıran olsa satarım. Ama tabii bunlar yani el emeği göz nuru. Yani bunlar mürekkep yalamış üniversite mezunu uzman deneyimli kuşlar. Yani hakkı belki şu an için bu kuş 50'şer 60'ar lira eder ama deneyiminden, profesyonelliğinden dolayı yani 100'er liradan aşağı vermem. Tabii şu an için sezon sonu olduğu için sezon başında 100'er liraya da vermem. Elenmiş, tertemiz kuşlar. 3-5 tane kafama yatmayan var. Onlar da yani çanaklık yapıyorlar veya işte bir tane karşıda eski bir damın kuşu var. O oraya gidiyor. Böyle 3-5 tane kafamı sarmayan kuş var. Şu anda gördüğünüz gibi sıkıntılı kuş görükmüyor. Yaşayan efsane. Dayı hediye güvercin yok mu? Dayı hediye güvercin var yok karışık. Osmaniyeliysen gelirsen Bir iki tane verebilirim. Ama bunlardan değil tabii. Ama başka yerdeysen en yakın yere kuş gönderimi şu an 50 lira, 70 lira filan. Başka yerden Osmaniye dışına olmaz. Gelirsen yaşayan efsane, bir iki kümesimi temizlersen sana 2-3 tane 5 tane kuş veririm. Kimsen. Postacı Yasin Reis. Hocam bende bir göğgümüş erkek var. Kuyruğunda 3 soku var. Çekiyorum beyaz gelmiyor. Nasıl çıkmamasını sağlayabiliriz? Yasin Reis öyle bir şey yok. Yani göğe ve karada yolduğun zaman beyaz gelme mümkünatı yok. Boş yere yolup da kuşa zahmet verme. Sarı ve kırmızı olanlar yoldukça biraz solgun gelir. Onlar da tamamen tam beyazlamaz. Ama Afgan nesilliyse Afgan kuşlarında beyazlama olur. Yani göğgümüşün kuyruğunu sokusuzunu al inşallah. Postacı Yasin Reis, buradan da sana bir şey söyleyeyim. Bizim inşallah şu an görev yaptığım okul Güneysu İlkokulu. Güneysu İlkokulu'nda bahar şenliği, bahar etkinliği yapacağız. 10 Mayıs'ta. 10 Mayıs'ta inşallah bu kuşlar da dahil olmak üzere arkadaşlarımı çağıracağım. Müdürüme söz verdim. En az 1000 kuş bırakacağız. Fazlası da arkadaşlarımın desteğiyle nasip diyorum. Ama 1000 kuşu rahatlıkla ayarlayabileceğimi düşünüyorum. 10 Mayıs'ta arkadaşlar, oradan da büyük ihtimal canlı yayın yaparım yine. Güneysu İlkokulu bahçesinden, halı saha var içinde. O alanı düşünüyorum. İnşallah bir kuş dökümü yapmayı düşünüyoruz. Emir Atmaca, emeğine sağlık abi, bereketli olsun. Kilis'te aynı durum, aşırı rüzgar var. Valla burada yok şu an. Yani hafif var. Postacı Yasin Reis, kuyruğun sokusunu çeksem, banyo versem patlayıp çıkmama ihtimali var mı acaba hocam? Siz bilirsiniz diye sormak istedim. Evet, kuyrukta kör olmaz arkadaşlar. Kuyruğun patlayıp gelmeme, kanatta kör olur. Kuyrukta kesinlikle kör olmaz. Yani hiç gerek yok. İnşallah kafana yatmıyorsa kuşu değiştir. Yani yavru alsan yavrusunda da verme ihtimali yüksek ama belli olmaz. Temiz de verebilir. Daha fazla sokulu da verebilir. Hiç öyle macera aramaya gerek yok. Postacı Yasin Reis, o kuş ne yaparsan yap kuyruğunu geri çıkartıyor. Kuyrukta kör olmaz yani.
Yaşayan efsane. Kara nakışlı istiyorum. Oy. Kara nakışlının en kötüsü 300-500 yaşayan efsane. Öyle bir şey yok yani. Varsa zaten biz alırız yani, en kötüsünü 200'e 300'e alırız. Kara nakışlı istiyorum. Yok öyle bir şey. Sen paranı biriktir inşallah veya küçüksen şu an okulunu oku. İş hayatına atıl, askerliğini yap, evini yuvanı kur. Ondan sonra kendi gelirinde inşallah en güzel kuşları beslersin. Yani kara nakışlı bende yok ki sana vereyim. Yani öyle bir dünya yok arkadaşlar. Dura de Daure de Royal. Kardeşim kimse seni bilip tanımadan kara nakışlı hediye etmez. Mantıklı şeyler isteyin. Büyük ihtimal küçük yaştadır. Olabilir. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara. Nasip. Postacı Yasin Reis. Maalesef hocam ben Mayıs 12 gibi geleceğim. Maalesef yetişemeyiz. Nasip Yasin Reis. Yani senin de YouTube kanalın var. Eğer orada video paylaşmak istersen 10 Mayıs'ta olursan. Tabii gene inşallah geldiğinde buraya gelirsin. Bizim damı paylaşırız. Yardımcı oluruz, çekeriz. O şekilde. Oyun Bulutu. İyi yayınlar hocam. Teşekkür ederiz Oyun Bulutu. Baris. Hocam kuşları ilk nasıl yerine alıştırılır? Evet Baris, şu an senin soruna güzel bir cevap verelim. Bak şimdi sevgili Baris. Bu kümeste şu an 80'a yakın kuş var. 76-77 tane saydım o gün. Burada 80'a yakın kuş var. Bunun yarısı erkek ve garip kuş. Yani Osmaniye kuşu değil. Hiç Osmaniye kuşu yok içinde. Diğer yarısı da benim yavrudan, bu damda aynı bunlar gibi uçan kuşlarım. Dişiler ama dişi. Yarısı da dişi. Bu garip kuşlar, dışarı kuşları yaklaşık 2 ay kadar önce alt dama aldım. Alt damda 2 aydır yediler, içtiler, yattılar. İyice artık buraları öğrendiler. Ancak üst dama yaklaşık bir 10-15 gün önce çıkarttım. <coughs> Şimdi bunları hiç uçurmadım. Ve 10-15 gündür de hiç buradan dışarı bile çıkmadılar. Bakın tel kapı. Hatta yanlışlıkla açılmasın diye çift telli sistem yaptım. Şu an bunlar dişiyle yatıp kalkıyorlar.
Bu şekilde ama bilmiyorum ne zaman açarım. Yolmadım. Kuşlar kanatlı. Bağlamadım da kanatlarını. Bilmiyorum artık yavaş yavaş alıştırmaya çalışacağım. Yani kuş alıştırması kolay değil arkadaşlar. Yani öyle çol çocuk kuşu alışabilir. Ama bu kuşlar, aldığım kuşlar karışma deneyimli, dökmesi olan kuşlar. Yani boş beleş kuşlar değil. Öyle bırakınca kalksın konsun öyle bir şey dünya yok yani. Keşke zaten kalkıp konacağını bilsek. Yani en kötü kuşu ben 200 milyon 200 liraya alırım şu an. Garanti veren varsa. Hocam sen bu kuşu al 3 gün sonra bırak gidip ki hepsi gelip gelip geri konacak, Yavuz olacak. Öyle bir şey yok. Yani bunları bak yaklaşık 2,5 aydır hizmet ediyoruz. Ve önümüzde daha sezon Ekim sonuna, Ekim'in ortasından sonra ufak ufak komşu karışmaları başlar. Yani 6 aylık bir süreç var. Yani bir kuşa 8 ay 9 ay hizmet edeceğiz. Ondan sonra karışmaya vuracağız. O da emin olun yarısı yakalanacak. Yani şimdi ben buranın erkeğini 40 mı 44 tane sayıyorum. Yani eminim 5-10 tanesi ilk anda gidecek bu kadar zahmete karşın. Tekrardan da bilmem karışmaya vuracağım filan. Oradan da yarısı yakalanacak. Zaten benim istatistiklerim şu şekilde. Karışma kuşçuluğunda yani 4-5 kuştan biri adam oluyor. Yani bir yılını tamamlıyor. Karışma sezonunu tamamlıyor. Yani yeni 100 tane kuş alıyorsun. 100 tane kuş alıyorsun. 100 tane kuşu tam bir yıl sonra ancak 20 tanesi kalmış. 25 tanesi kalmış. Yani 30 kalırsa piyango. 100 kuş ilk aşamada işte basmıyor. Gidiyor. Ne bileyim hastalanıyor, sakatlanıyor, kuşa ayak uyduramıyor, kafanı sarmıyor, yakalanıyor, şudur budur. Bir yıl sonra bir bakıyorsun o 100 tanelik kuşa 20-30 tanesi kalmış. Yani karışma apayrı bir olay. Ha gündüz olsa çok fire vermezsin. 100 kuştan 50-60'ı her türlü yılı tamamlar yani. Ama karışmada karışma savaş yani. Savaşta ölmek de var, öldürmek de var. Yeni kattığın her kuş ortalama 4'te 1, 5'te 1'e düşer. 100 kuş 20-25'e 30'a düşer. Yani yerinden çok deneyimli. Yani benim mesela 90 karışmacım var. Şimdi bu 90 karışmacımı bir arkadaşım sahiplense Biraz da zahmet çekse, yani hemen 3-5 güne bir haftaya bırakmasa, ne bileyim işte böyle dişilerle bıraksa, ne bileyim veya yolsa filan. Yani bastırma aşamasından sonra çok fire vermez diye düşünüyorum. Ama yani böyle bölükler de bilmiyorum, her memlekette 10-20 damda 30 damda çıkar. Yani böyle bir bölüğü nereden alacaksın? Yani böyle bir bölüğü bulmak mesele. Yani şu an benim kuşumun yani yarıdan fazlası yavrudan. Gerçekten yavrudan. Yani bazı arkadaşlara bakıyorum. Mesela Osmaniye'den bir kahveci garipçi arkadaşım paylaşım yapıyor. Diyor misal Antep'ten bilmem kuşu, bilmem kimin karışma kuşu bana hayırlı olsun diyor. 6 ay sonra bir bakıyorum başka bir kahveci arkadaşım. O da yazıyor bilmem kimin, aynı şahsı yazıyor. Bilmem kimin karışma kuşu bana hayırlı olsun diyor. Yani bakıyorum adam harbiden kuşu uçuruyor damda. Veya işte karışmaya bırakıyor bırakmıyor bilmiyoruz. Yani aynı dam, aynı damda uçan kuş var. Yani adam 6 ayda kuş yapmış, kırpın bile görmemiş. Ve hiçbir tanesi yavrudan değil, ikinci kez bölük satıyor. Bunu da işte karışma kuşu diye getiriyorlar, sahiplendiriyorlar. Ondan sonra ne oluyor? İşte sezon başı 5-5-10-10 yakalıyoruz. Yani biraz zor arkadaşlar bu iş. Bu iş zaman ister, emek ister, zahmet ister. Parası bakarsan hiçbir şey değil yani. Ama emeği, zahmet her şeyden daha değerli. Hep ben konuşuyorum. Hocam kuşların konduğu yere ne bağlasak konmazlar. Kuşların konduğu yere bir şey bağlamaya gerek yok. Oraya ilk konan kuşu hemen çıkaracaksın, satacaksın, gidecek. Bir konar, iki konar, üç konar. Konan kuşu hiç beslemeyeceksin. Ama konuyorsa mesela bizim kuşumuz da konar. Yani yavru mesela gider karşı kırmızı binanın üstüne konar. Ama kuşu kondurduğun zaman hemen kalkar gelir. O nedir? Yani biz yiyemedi diye tabir ederiz. Yani zorlandığından kendini oraya atar. Ama oraya gidiyor yarım saat, bir saat zaman geçiriyorsa o kuştan hayır gelmez. O kuşu hemen çıkaracaksın. Kuşların konduğu yere bir şey bağlamaya gerek yok. Bekir Akkaya, Antalya'dan tüm kuşçu camiasına selamun aleyküm. Kolay gelsin hocam. Aleyküm selam. Bizden de selam olsun Antalyalı güvercin severlere. O power bank'ı da bakın böyle kalkıyor. Allah bakın. Bismillah.
Allah Allah. İşte böyle arkadaşlar. Ürküyor, kalkıyor. Bir hızla kümesi sararken tak vuruyor arka köşeden. Ama bu kümesi inşallah 60 santim. 60 santim düşüreceğim. Düşürdüğüm zaman yani iyi olacağını düşünüyorum. O da olmadı. Gerekirse bu konalgayı uzatacağım 2,5 metre. Bir betopan 2,40, 2,40 uzatacağım. Buna çözüm bulacağım. Yoksa yani biz bu sezon en az şu anki 3-5 gün 10 gün seyip bıraktım. Ondan dolayı o 3 kuşumuz öldü. Ama sezon başından beri 10-15 kuşumuz yara aldı ve karışma dönüşü mesela başkasının kuşu olduğu zaman bizim kuşlar az çok mesela burayı çözmüş. Yani çarpmıyorlar kolay kolay ama yabancı kuş güm diye vuruyor yani. Yani bu sene <laughs> yabancı anlamında da 3-5 mefta oldu. Yani vuruyor, düşüyor aşağıya. Kalkabilirse kalkıyor. Ama sıkıntı. Şöyle son yorumları okuyayım arkadaşlar. Şarj %20 uyarısı verdi. Yani son 3-5 dakika daha yeter. Hocam bakalım. Benim 354 abonem var hocam. Balkonda besliyorum. Atmacadan dolayı da uçuramıyorum. Fazla içerik olmadığı için gelen olmuyor. Fazla gözüm de yükseklerde değil. Bana hatıra kalsın yeterli hocam. Saygılar. Eyvallah inşallah. Yani benim de zaten ben her zaman diyorum. Ben zaman bulamıyorum. Yani benim videoyu çekip eve gidip ne bileyim laptopa atıp ayar verip düzenleme yapıp paylaşmaya gerçekten zamanım yok. Bu kara gümüş de yabancı. Yukarıdan bir kara gümüş geçiyor yabancı. Evet. Salih Nuri hayırlı Ramazanlar olsun hocam. Sağ ol, Allah razı olsun. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Daure de Royal. Hocam zaten gezip bulan kuş daha Yavuz olmaz mı? Ben şahsen gitsin bir hafta gezip bulan kuşu tercih ederim. Gezip bulma işi arkadaşlar o da yaş iş. Yani hatırlarsanız geçen seneki videolarımda bir gır vardı, gır. 5 gün mü 7 gün gezdi bulduydu. Ne yazık ki ilk karışmalarda yakalandı. Yani o gezip buldu filan. Onlar şehir efsanesi. Bu karışma var ya, karışma adamın ciğerini söküyor. Ve hele karşında yani bu çarşı mıntıkasında 5-10 kişi karışıyorsa hepsi uzman profesyonel kuşçu. Yani çok zor, çok. Adamı yakalıyorlar. Mustafa Çakmak kolay. Yayını sonlandırmak zorundayım. İftara da az kaldı inşallah. Sizlerin de biraz zamanını geçirtebilmişimdir. Burada bir yabancı mı görüyorum? Yok, bizimmiş. Allah Allah. O da bizim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'a ısmarladık inşallah.